Beşinci soruya bakalım. A bölü B eksi B bölü A 4 verilmiş. Bu ifadenin sonucu kaçtır? Bu ifadeyi şöyle parçalayalım önce. A küp B küp eksi B üssü 6 bölü A küp B küp. O da A bölü B'nin kübü eksi B bölü A'nın kübü olur. Şimdi bunu iki küp farkından bir açalım. A bölü B eksi B bölü A çarpı birincinin karesi artı ikincinin karesi artı ikisinin çarpımı da 1'dir. Evet, bunu 4 olarak vermişti. Şimdi kenarda bunun her iki tarafın karesini alalım. Karesini alırsak birincinin karesi artı ikincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2 eşittir 16'dan. Eksi 2'yi karşıya atarsak burası da 18 bulunur. Şurayı 18 bulduk. Artı 1 de burada var. Dolayısıyla cevap 4 çarpı 19'dan 76 C şıkkı olarak bulunur.